Harry kraliyet ailesindeki Joker karakter mi yoksa annesini hala özleyen, acı çeken bir çocuk mu?
Başına gelenlere çok kızmıştım. Kimse bundan bahsetmiyordu. Babam bana gençken dedi ki, benim için böyleydi. Bu yüzden senin için de böyle olacak.
Gerçek aile kavgası prenslerle babaları arasındaydı.
Heyecan ve öfkeli telefon görüşmeleri yapıldığına dair söylentiler var.
Annemi öldüren bir oyun oynamaya zorlanmayacağım.
Charles Diana'ya ihanet ettiği gibi Harry'e de mi ihanet ediyor?
Camilla Parker Bowles'la olan ilişkinizle karınıza sadakatsizlik yapıyorsunuz.
Charles neden oğullarını annelerinin hor gördüğü bir kadınla bıraksın ki?
Ben kesinlikle aptal değilim.
Bu dünyadaki en soğukkanlı insanlar.
Beni bir çeşit tehdit gibi görüyorlar. Ben yıkıcı biri değilim.
Aile üyeleri sadece oyunu oyna ve hayatın daha kolay olacak dediler. Ama anneme çok çekmiştim.
Kimse seni dinlemediğinde her türlü şey olmaya başlar.
Eğer tahrik edilirse yoldan sapabilir.
Harry öfkeyle Londra'daki bir gece kulübünün dışında bir fotoğrafçıya vurdu.
Bu başka bir kraliyet karmaşası ve bir kez daha ateş altında olan Prens Harry.
Artık bu sorunun ortadan kalkmasını mı bekliyorsunuz?
Kalksa çok iyi olurdu.
Babam telefonlarıma cevap vermeyi bıraktı.
Sence annen buna ne derdi?
Annelerinin tabutunun arkasında dünyayı seyrederek yürüdüklerinde William on beş ve Harry neredeyse on üç yaşındaydı.
Farkına varmadan kendimi takım elbiseli ve siyah kravatlı bir halde buldum ve bunun bir parçasıydım. O noktada hala şoktaydım. İnanmıyordum, kabul etmeyi reddettim. Vücudumun dışındaydım. Sadece yürüyor ve benden beklenen şeyi yapıyordum. Herkesin gösterdiği duygunun onda birini gösteriyordum.
Bu bir yaşam biçimi gibi. Bir iş değil. Hepsinden önemlisi bence, önemli olan bu ülkeye hizmet etmektir. Bu bana daha doğru geliyor.
Çocuklar kesinlikle hayran olduğu bir annesini kaybetmişti ve aniden dünya sahnesine itildi.
Kalbi kırılan Harry, Charles'ın neden Diana için savaşmadığını anlayamadı.
Bana ilk gelen duygulardan biri çaresizliktir. Annene yardım edebilmek için çok genç olmak.
Etrafında bundan bahseden var mıydı?
Kimse bundan bahsetmiyordu.
Olağanüstü bir şekilde başa çıkıyorlar.
Babam bana gençken benim için böyleydi, bu yüzden senin için de böyle olacak dedi.
Charles yas tutan oğullarını dadılarının ellerine bıraktı.
Diana Tiggy'nin oğlanlara gerektiği gibi bakmadığını hissettiği için sinirlenirdi ve Harry'nin koruyucu miğferi olmayan bir kayadan aşağı inmesine izin verdi ve o da öfkelendi.
Charles neden oğullarını annelerinin hor gördüğü bir kadınla bıraksın ki? Üzüntüsüyle baş başa kalan Harry bir şeylere içerledi.
Eğer onu düşünürsem bu onu geri getirmeyeceğim gerçeğini ortaya çıkaracaktı. Gidecek kimsem yoktu. Ailedekiler bu zihniyete sahiptiler. İşte böyle oldu. Dönüştürülmeyen acı her türlü farklı şekilde ortaya çıkar. İçmeye hazırdım. Gerçekten hazırdım. Uyuşturucuyu almaya hazırdım. Kendimi daha az hissettiğim gibi hissettiren şeyleri yapmaya istekliydim.
Muhtemelen bir cuma veya cumartesi gecesi gibi bir günde bir haftalık içkiyi içebilirdim ve içiyordum.
Yoldan saptı çünkü ona ihtiyacı olduğu zamanlarda orada bir baba figürü bulamıyordu.
Diana'nın ölümünden sarsılan Harry bir kırılma noktasına geldi.
Başına gelenlere ve adalet olmadığı gerçeğine o kadar kızmıştım ki hiç adalet yoktu. Arka koltukta hala hayattaydı. Ve kazaya sebep olan insanlar yardım etmek yerine onun arka koltukta ölürken fotoğraflarını çekiyorlardı. Ne zaman bir flash görsem o ana geri gidiyorum.
Çoğu zaman sabrı azdır ve eğer tahrik edilirse yoldan sapabilir.
Harry öfkeyle Londra'daki bir gece kulübünün dışında bir fotoğrafçıya vurdu. Charles en küçük oğlunun davranışları hakkında ne yapacağını bilmiyor. Heyecanlı ve kızgın telefon görüşmeleri yapıldığına dair söylentiler var.
Aile üyeleri sadece oyun oyna ve hayatın daha kolay olacak dediler. Ama anneme çok çekmiştim.
Diana hiçbir zaman kuralları izleyen biri olmamıştı.
Ben adamlardan biriydim.
Ama cepheye konuşlandırıldığında Harry kendini asker arkadaşlarına hizmet etmeye adadı.
Hayır, cepheye gidemezsin deseler bile yapmak istediğim son şey askerlerimi oraya göndermek olurdu. Evde durup David ne olacak, Derek ne olacak diye düşünürdüm.
Ama Harry kısa süre sonra kurtarmaya çalıştığı adamlardan uzaklaştırıldı.
Oraya çıkmak için elimden geleni yaptım. Tam anlamıyla takımımdan koparıldım. Ben bir subayım, askerlerimi bırakıyorum ve bu benim kararım değil. Bu beni çok kırmıştı.
Ama Harry'nin İngiltere'ye dönerken uçakta gördükleri her şeyi değiştirdi.
Ve orada otururken öndeki perdeye baktım ve üç adamımızın uzuvları plastik poşetlere sarılıydı. Birden kendi kendime düşündüm ki insanlar bunu göremiyor. İnsanlar bunun farkında değil.
Harry gerçekten annesi gibi olmak için sinirli davranmayı bırakıp başkaları için savaşmaya başlaması gerektiğini fark etti.
Aa, bilirsin annem bana her zaman desteklemeye çalışacağım bir dizi değeri açıkça öğretti.
Şimdi otuz bir yaşında olan kraliyet kendisini yaralı savaşçılara ve annesinin mirasını desteklemeye adadı.
Bu insanlar birer örnektir ve toplum arasında daha çok tebrik edilmeleri gerekir.
Ama bir yabancıya aşık olduğunda Meghan Markle geride bıraktığını düşündüğü tüm acılar bir anda geri döndü.
Şu anki en büyük korkusu karısının da annesi gibi bir baskıya uğramasıydı.
Hiç geride bırakamadığım bu yas bir anda tekrar yüzüstüne çıktı. Yaşadığım yirmi sekiz yıllık hayatta bu konu hakkında hiç konuşmadığım için pişmanım. Bilirsin, yani gerçekten hiç konuşmadım. Terapi almazsam ve kendimi düzeltmezsem hayatımın geri kalanını birlikte geçirebileceğim bu kadını kaybedeceğimi çok iyi biliyordum.
Ve Harry ilk kez baba olduğunda oğlunu korumak için çaresizdi. Böylece Charles'a son bir kez ulaştı.
Meghan Markle ve bebek Archie, acımasız medyanın favori hedefleri. Kraliyet ailesi ne yapacak?
Her şeyi tekrar yaşadım. Babam telefonlarıma cevap vermeyi bıraktı. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım ve Archie onun torunuydu.
Charles öne çıkmayınca Harry'nin Archie'ye yardım etmek için tek bir seçeneği vardı.
Bunların hepsi döngüyü kırmakla ilgili değil mi? Başına ne acı ve ıstırap geldiyse aslında geçmiyor.
Bu döngüyü kırmanın benim sorumluluğum ve görevim olduğunu biliyorum ve böyle olmalıydı. Ailemi bildiğim her şeyden geri çekeceğim. Daha huzurlu bir yaşam olmasını umduğum şeye doğru bir adım atacağım. Hayatımın o kısmını iyileştirme yolundayım. Bu yüzden ailemi her zaman koruyacağım ve artık korumam gereken bir ailem var.
Prens Harry, annesinin mirasını kraliyetten uzakta yeni hayatında sürdürüyor ve zamanını yeni kar amacı gütmeyen şirketi Archewell aracılığıyla başkalarına hizmet etmeye adıyor. Ancak döngüyü kırarak Harry sadece oğlu için değil, diğerleri için de daha parlak bir gelecek yarattı.
Umarım benim de annem gibi birçok şeyde yeteneğim vardır. Annemin benimle inanılmaz derecede gurur duyacağından şüphem yok. Kendisi için yaşamak istediği hayatı yaşıyorum. Yaşayabilmemizi istediği hayatı yaşıyorum. Artık yıllar önce olmam gerekiyormuş gibi hissettiğim bir yerdeyim. Güzel bir oğlumuz var ve sonra başka bir küçük kız bebek. Bunu hiç hayal etmemiştim. Hayatımın o kısmını iyileştirme yolundayım. O genç yıllar. Hala olduğum kişiyim ve bunun daha iyi bir versiyonundayım. Ve umarım bu şekilde devam edebilirim. Bu yoldan dönmek istemiyorum.